E, kaza yaşandı bizim görev dönemimizde. E, aynı yerde birkaç ay önce bir kaza daha olmuştu. Bunun e, sorgulanması gerektiğini düşündüm. E, ve bana yardımcı olan, olacak olan denetimci arkadaşlarla birlikte bu sorunun derinlemesine, incelemesine girdik. Biraz zaman aldı değerlendirmenin yapılması ama e, sonuçta şu kanaate vardık. Mevcut bu anlaşma yapılan firma e, maalesef beklediğimiz kalitede çalışmıyor, iş yapmıyor. E, bunu yaşanan kaza sonrasında bu olayın üzerine giderek e, kendi kanaatimiz haline getirdik. Sonrasında da odalardan, e, daha doğrusu makine mühendisleri odasından bir değerlendirme raporu istedik. E, bu rapor verildi ve e, ağır bakım gerektiği, ciddi bakımlar gerektiği söylendi bize. O dakikadan sonra da e, anlaşma yapılan firma bir kere iptal edildi sözleşmesi. Başka bir firma ile anlaştık. Şu anda onda yedek parça dahil değil şey, e, onların bakım onarım hizmeti. Kendi içimizde Fen İşleri e, Daire Başkanlığı'na bağlı olarak bir birim oluşturduk. Bu birim belediye adına gerektiğinde metrolardaki, yürüyen merdivenlerdeki, her yerdeki yürüyen merdiven ve asansörlerle ilgili bakım çalışmasını başlattı. Ve bazılarında e, yedek parça ihtiyaçları olduğu saptandı. Bunlar yurt dışından sipariş edildi çünkü Türkiye'de yoklar. Gelmeleri zaman aldı. Bu dönemde güvenlik nedeniyle, yani herhangi bir başka kaza yaşanmasın diye bu asansörler bir süre çalıştırılmadı. Biz de çok acı çektik açıkçası bu süreç içerisinde. Çünkü yani en azından bir merdiven, bir asansör mutlaka çalışsın, yaşlılarımız, engelliler için e, hizmet versin diye çok uğraştık. Başında adeta nöbet bekledi arkadaşlarımız. Yani şunu bilin, biz bu konuyu çok ciddiye aldık ve çok uğraştık. Başında da nöbet tuttu arkadaşlarımız. Neticede bugün itibariyle, geçen Nail Bey'di galiba eleştiren, değil mi? Siz eleştirdiniz. Ben arkadaşlarıma sordum, o verdiğiniz rakamlar doğru değil. Yani fark, farklı zamanlarda gidip e, çok kısa süreli bir şekilde çalışmayan, yani hemen müdahale ediliyormuş asansörlere, şey pardon, yürüyen merdivenlere hani sanki bütün gün çalışmıyormuş gibi siz bize anlattınız. Bu doğru bir bilgi değil.
Neticede e, halen birkaç merdivende galiba e, bitmedi çalışma, değil mi? Ama yani diyelim yüzde doksan beşinde tamamlanmış durumda. Sadece şundan emin olabilirsiniz. Yani e, çok özenle bakımları yapıldığı için, eksik olan her şey gözden geçirildiği için, yani Allah tabii bir kaza vermesin ama kaza olmayacağına inandığımız bir sonuca geldik. E, bu süreç içerisinde yaptığımız bütün diğer işlerde olduğu gibi hani yalan söylemedik, tribünlere oynamadık. E, yapmamız gereken işi en doğru, en iyi şekilde yapmak için ne gerekiyorsa onu yaptık. Elimizden gelen azami hızı gösterdik. Ancak özellikle şu yedek parça temini bir, yedek parça geldikten sonra bütün bir merdivenin sökülüp parçasının değişip tekrar monte edilmesi gibi uzun bir işlem zaman aldığı için maalesef uzun sürdü. E, bu dönemde e, mağduriyet yarattığımız tüm vatandaşlarımızdan sizlerin huzurunda, meclisimizin huzurunda özür diliyorum. Ama inanın bizim kusurumuz değildi ya da bizim neden olduğumuz bir şey değildi. Bir şekilde maalesef o anlaşma yapılan firmanın hataları vardı. Onunla ilgili hukuki süreç de başlatıldı bu arada. iki bin yirmi dört yılının başında, yani iki bin yirmi dört yılı için yapılmış ihaleyi biz yaptık gibi anlatıyorsunuz. Böyle bir şey yapmadık. O ihaleyle alınan şeyin, Candaş Bey anlattı, çok küçük bir kısmı kullanıldı. Can alıcı kısmı aslında şu: bu konserler İzmir merkezde yapılmadı, ilçelerimizde yapıldı. Çoğu çevre ilçelerimizde yapıldı ve ilçelerimizin festivallerine destek olmak amacıyla onlar için kullandık biz onları. İkincisi, fuarda yapılan, İzmir Fuarı boyunca yapılan konserleri bu gruba sokuyorsunuz. Fuar için yapılan konser organizasyonlarının bir kısmı zaten sponsorluklarla halloldu. Bir kısmı e, fuar sırasınca elde edilen gelirlerden yapılmış gibi sayılabilir ama fuar için o konserlerin yapılması fuar programı gereğince zorunluydu. Onun dışında bir konser yapmadık. E, ben size şunu e, sorayım, bir dahaki mecliste söz alın ve cevap verin. yirmi dokuz Ekim boyunca ya da o hafta boyunca yapılan bir sürü konser Kültür Bakanlığı'nca yapıldı biliyorsunuz. Bir sorar mısınız Kültür Bakanlığı, Bakanlığımız ona ne kadar para harcadı? Ve, ve e, keşke onları Körfez'e harcasaydı hükümet diye de ben bir yorum yapayım. Oldu mu? Çünkü şu ana kadar sıfır lira. Yani şu ana kadar bakanlığın yaptığı tek şey gidip İZSU'nun tesislerine ceza kesmek. Yani beş kuruş harcamadığı gibi bir de belediyenin bütçesinden ceza yoluyla ne yazık ki para aldılar. iki bin iki yılında hizmete girmiş olan ve şu güne kadar, şu güne kadar e, belli aksaklıkların yaşandığı ama şu gün bu sene yaşadığımız çevre felaketine duyarlılıkla müdahale etmesi beklenirken sadece ve sadece e, yirmi iki yıllık e, Şeyin, e, sistemin taşıyamamasının kusurunu bizden çıkarmaya çalışır gibi şu dakikada en fazla yardıma ihtiyacımız olan, kredilerimizin imzalanmasını beklediğimiz dönemde yani bırakın yardım etmeyi, gelip bizden para cezası keserek para alıyor bakanlık. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Onlar sayesinde bu ülke çok üst seviyelere çıkacak. Çevre temizlenecek, körfez temizlenecek, ikinci çevre yolu yapılacak, Çamlı Barajı yapılacak. İzmir'in ihtiyacı olan bütün yatırımlar İZSU'ya ceza kesilince yapılacak. Herhalde o parayla yapacaklar diye umuyoruz. Biraz tarihimizi okursak eğer, özellikle Kurtuluş Savaşı sırasında pek çok din insanının, müftünün o Ulusal Kurtuluş Savaşı direnişinde Atatürk'e, Kuvayi Milliye'ye destek olacak şekilde o mücadeleye katıldığını biliyorum. O yüzden yani dinle Atatürk düşmanlığını bir araya getirmek bence de biraz e, bir ölçüde, önemli ölçüde haksızlık. Sadece e, hani burada tekrar etmek istemediğim bazı çirkin ifadelerle Atatürk'ü bir şekilde din düşmanı ya da e, şey göstermek isteyenler e, maalesef var. Bunları da bizim kabul etmemiz lazım. Parti ayrımı gözetmeden bütün ulusça Atatürk'ümüze de, bayrağımıza da, e, ulusal kimliğimize dair her şeye sahip çıkarsak, zannediyorum bazı insanlar bazı şeyleri yapmaktan vazgeçecek ve bazı insanlar bazı şeyleri asla bir daha söylemeyecek. Umuyorum utanacaklar. Yangında da ben oradaydım. Gözümüzün önünde yanan alanı şuraya bir uçak gelsin burayı söndürsün derken ben ve burada şahit olan başka insanlar da var. Kim olduğunu söylemeyeceğim. Adeta yalvarırken gelip şuraya e, biraz söndürme yapın. Bu yangın büyümesin. Bak aşağıda yerleşim birimi var. Burada güneş enerjisi var. Biraz ileride mezarlık var diye yalvarırken üç tane helikopter, yani gerçekten ya üçtü ya dörttü yani. Niye yalan söyleyelim ya? Yani bundan sonra herhalde elimize kamera alacağız, çekeceğiz yani. Şunu da bilin, geçen meclis oturumundan sonra Gülizar Hanım duymuş burada, onun adını da anarak konuştuğumuzu, bana belki elli tane belge gönderdi. Bunların hepsi e, yangın söndürme uçakları, helikopterleri, onların e, ödenmeyen paraları, Bulamadıkları yakıtlar nedeniyle gidip yangın söndürme işini yapamayan helikopter ve uçaklarla ilgili. Ben isterseniz bunların hepsini göndereyim size, tek tek inceleyin. Tek tek inceleyin yani. Çünkü böyle bir gerçekle ne yazık ki karşı karşıya. Çünkü biz anlayamadık. Yani ya bir sürü e, uçak ve helikopterle anlaşıldığı halde neden bunlar gelip de bu yangını söndürmüyor? Bakan Bey'in o zaman bana söylediği şey, bak ben Allah'tan korkarım, her zaman o yüzden dürüstçe konuşuyorum. Yukarıda e, Türkiye'nin pek çok yerinde yangın var. Hepsine birden yetişilemiyor. O yüzden burada az söndürme yapıldı diye de kendisinin söylediği şey. Orman Bakanı'nın söylediğini söylüyorum. Yani telefonda bana söylediğini söylüyorum. Ama neticede oradaki zafiyet sayısını bilmediğimiz kadar fazla ağacın yanmasına ve hani bunlar ağaç değil dediğiniz alanlardaki doğal bitki örtüsünde yok olmasına neden oldu. Bugün gidip baktığınızda bu yangından önceki ve sonrakini siz de karşılaştırabilirsiniz. Bölgeyi tanıyorsanız, tanımıyorsanız oradaki köylülere sorun. Orada tarım yapan insanlara, arıcılık yapan insanlara, bunlara sorun, size anlatsınlar ne hale geldiğini. Ve e, ben ilk başta bu orman alanı imara açıldığı zaman dedim ki bir haksızlık yapmayalım. Yani gerçekten ağaçsız bir alan da e, yapmış olabilirler. Yani kayalık dediler, burada ağaç yoktu dediler, böyle alanı imara açıyoruz dediler. Arkadaşlarımı görevlendirdim. Gittiler, alanın fotoğrafını çektiler. Yanmış ağaçların fotoğrafını kendim gördüm. Size de gösterebilirim. Biz insanları provoke etmemeye çalışıyoruz. Ama yanan orman alanı imara açıldı bu son karardan sonra. Bunu ispat edebileceğimiz o yanmış ağaçların fotoğraflarını sizinle tüm İzmir kamuoyuyla paylaşmaya hazırız. Lütfen halkımıza yalan söylemeyelim. Lütfen insanları kandırmayalım. Şimdi Rüzgar Bey'in gönder, gönder, gösterdiği haritalardaki görüntüleri sizin vicdanınız kabul ediyor mu? Orman alanı yanıyor, arkasından oraya oteller yapılıyor. Üst üste bir sürü otel yapılıyor. Türkiye'nin gerçeği bu. Buna biz sebep olmadık. O bakanlık biz değiliz yani. O alanları imara belediyeler açmıyor. Yani hazinenin orada e, kendi e, şeyle ilgili tasarruf çabasının da farkındayım. Fakat bir taraftan sorunların çözümünü bekleyen e, vatandaşlarımız her gün bize soruyorlar ve bazı şeyleri açıklamakta zorluk çekiyoruz. Yani burada İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin üzerine düşeni yaptığını düşünüyorum.
Balçova Belediyesi'nin de çaba gösterdiğini biliyorum. Bir an önce çözülmesi için bütün konunun bakanlıkta olduğunu biliyorum. İZSU'nun bütün kaynaklarını, bütçemizin kullanabildiğimiz bütün kaynaklarını Körfez'i nasıl temizleriz, onunla ilgili o çalışmaları nasıl yaparız diye ona kullanmak üzere çalışıyoruz. Bu aşamada ön anlaşmaları yapılan kredilerle ilgili de başvurumuzu bulunduk. Fakat bugüne kadar e, dördüncü fazın yapılması dahil. Yani geçen birisi bana dedi ki e, siz projeyi yapmamışsınız o yüzden kredi onaylanmıyor. Ya projeyi bırakın, yani yapımı neredeyse bitiyor şeyin. Dördüncü fazın hani projesi değil, neredeyse yapımı bitiyor. Dördüncü faz için dördüncü faz için yapılmış anlaşma var. Bakın o yazışmaları e, gösterebilir arkadaşlarım size. E, yağmur suyu ayrıştırmaları için de var ama dördüncü faz için de var. Hani projeyi yapmak bir tarafa ki yağmur suyu ayrıştırmalarının da hepsinin projesi hazır. Maalesef imzalanmıyor. Yani maalesef bekletiliyoruz. Maalesef bu konuda İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne garantör olmadığı halde, yani hazine garantisi isteyen yok, kefaleti isteyen yok. Yani dışarıdan, yurt dışından bankalardan geliyor. Bu devletten gelmiyor bu para. Buna rağmen ve bu ön anlaşmalar yapıldığı halde İzmir'in buna çok acil ihtiyacı olduğunu da çok iyi bilmelerine rağmen bunları onaylamıyorlar. Bunları bekletiyorlar ve bu esnada ne yapıyorlar? Ee, Kiraz'daki arıtma tesisine bakıyorlar. Torbalı'daki arıtma tesisine bakıyorlar ve oralardan ceza kesiyorlar. Yani siz bunu adil buluyorsanız gerçekten bir şey demeyeceğim.
Radyo Remix.